Evet, Mısır gündemiyle devam ediyoruz. Bu kez telefon attığımızda AK Parti milletvekillerinden Sayın Selçuk ÖZDAĞ var. Sayın Özdağ, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar hanımefendi.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Özdağ. Ne yazık ki küresel bir proje gerek Türkiye'de gerek Mısır'da ve dünyanın dört bir yanında uygulanmaya çalışılıyor. Ve bu proje kapsamında ne yazık ki Mısır'da İhvan'a yönelik idam kararları ile ilgili haberler var. Bu son gelişmeyle başlayacak olursak neler söylersiniz Sayın Özdağ?
Evet. Tabii burada İslam dünyasında bir operasyon yapılıyor. Önce halkın iradesinin tecellisi noktasında bir Arap Baharı tecelli etmişti. Fakat e, burada egemen güçler buna tahammül edemediler. Mısır İslam dünyasının kalbidir. Türkiye kalbidir. E, bu noktada önemli ülkelerdir. Pakistan öyledir, İran öyledir. E, bu noktada Mısır'daki bugün halk hareketlerinin, özellikle Arap Baharı'nın darbeciler tarafından gelip bastırılmış olması, insan haklarının zaten uzun süredir ihlal edildiği bir Mısır'da, gerek Mübarek döneminde, gerek ondan önce Enver Sadat döneminde, tekrar yeniden bir rahatlamanın olduğu bir ortamda, egemen güçler tekrar yeniden taşeronlarını kullanarak burada çok ciddi şekilde bir sindirme, baskı ve darbe yaptılar. Bu, bu darbenin karşılığında da karşısında da yeniden halkı, halk iradesini tecelli ettirebilecek güçleri kendilerine hedef tayin ettiler. Oradaki tüm sivil toplum kuruluşlarını, özellikle demokrasi isteyen, insan hak ve özgürlüklerini genişletmek isteyen, fikir hürriyetini, teşebbüs hürriyetini, inanç hürriyetini hakim kılmak isteyen insanlara karşı çok ciddi insan hak ve özgürlükleri ihlalleri yapılıyor. Ama medeni dediğimiz Batı dünyası seyrediyor. Birleşmiş Milletler seyrediyor orada. Bütün insan hakları örgütleri bu yapılanları sessiz, sanki kör, sanki sağır burada. Ve bugün de bir idam kararları noktasında, ama inanıyorum ki e, Mısır e, bu sıkıntıları aşacaktır. Mısır halkı demokrasiye inanmıştır. E, taşeronların, e, karanlık güçlerin ömrü uzun sürmez. Hakikatlerin çok güzel bir özelliği vardır. Güneş gibidirler. Mutlaka bir gün ortaya çıkarlar. Yani şu an Mısır ekonomik olarak perişan. Mısır turizmini kaybetti. Mısır demokrasisini kaybetti. Mısır itibarını kaybetti. İmajı sarsıldı. Ama ben inanıyorum ki İslam, İslam dünyasındaki ülkeler de e, buna, bu, bu, bu duruma mutlaka bir dur diyeceklerdir, müdahalede bulunacaklardır. Ben inanıyorum ki İslam dünyası sessiz kalmayacaktır. Sivil toplum kuruluşları sessiz kalmayacaktır. Herkes gücünün yettiği kadar sesini yükseltmelidir diye düşünüyorum.
Evet, kesinlikle bu manada elbette ne yazık ki Türkiye'de de bir operasyon gerçekleştiriliyor Sevil İrade'ye karşı. Bu manada Belki bu kadar gündem yoğun olmamış olsa bu idam kararlarına çok daha farklı tepkiler gelecekti. Ama bunun bir küresel oyun olduğunu düşünürsek bu manada halkımız, S T K'lar ya da insan olan herkes tepkisini bir şekilde nasıl göstermeli? Bu konudaki öneriniz ne olur?
Biz burada e, tabii meşruiyet zeminleri içerisinde, kanuni şartlar içerisinde kalarak hukuk çerçevesinde protestolarımızı göstermeliyiz. Yani eylemler yapılabilir, gösteriler yapılabilir. Zaten şu an e, Pakistan çok ciddi şekilde sancılı. Mısır demokrasisini kaybetti. Türkiye'de de maalesef on yedi ve yirmi beş Aralık operasyonlarıyla Türkiye'de Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğini sarsmak isteyen bir yapı var. Çünkü İslam dünyasında dört tane ülke çok önemlidir. Bunlar Pakistan'dır, İran'dır, Mısır'dır ve Türkiye'dir. Son zamanlarda Türkiye başat bir rol izlemeye başlamıştı. Özellikle Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la, Sayın Başbakan'la e, bu da İslam dünyasının uyanışı demekti. Bütün mazlumların ve masumların uyanışı demekti. Bu uyanışa karşı birileri cambaza bak diyorlar. Gerek egemen güçler, gerekse başkaları, içerideki taşeronlar. Biz cambaza bak sözüne inanmadan daima hakikatlerin peşinde koşmalıyız. Ve bu noktada Türkiye veyahut da bütün İslam ülkeleri, İslam Kalkınma Örgütü e, ve de diğer sivil toplum kuruluşları buna bir dur demelidir. Çünkü giden can bir daha gelmez. O nedenle burada zaten büyük bir haksızlık var. E, darbe hukuku hukuk değildir. E, darbe dönemlerindeki hukuk ısmarlama hukuktur. Aynen Türkiye'de olduğu gibi sizi buraya tıkan kuvvet böyle istiyor derler ve öyle yapmak isteyeceklerdir.
Hı hı.
Ama ben inanıyorum ki bir buçuk milyarlık İslam dünyasında çok ciddi bir uyanış var. Çok ciddi bir şekilde eğitilmiş kadrolar var, eğitimli insanlar var ve sivil toplum kuruluşları var, S T K'lar var. Bu S T K'lar da buna dikkat çekecektir ve inşallah e, orada darbe bir kere her şeyden önce askıya alınacak. E, darbe gündemden düşecek inşallah ve orada mutlaka bir gün demokrasi neşet edecek.
İnşallah.
E, demokrasi bedel ödenmeden kazanmaz. Hiçbir ülkede demokrasi altın kase içinde takdim edilmiyor. İslam dünyasının sancıları budur. Demokrasi sancılarıdır. Fikir hürriyeti sancılarıdır.
Hı hı.
İnşallah en kısa zamanda sancılarımız, acılarımız bitecektir. Oku diyen bir dinin mensupları okuyacaklardır. Çalış diyen bir dinin mensupları çalışacaklardır. Ve hak etmiş oldukları rejime, hak etmiş oldukları yönetime kavuşacaklardır. E, bu noktadan eminim ve ben evdeki hesap çarşıya uymayacaktır. E, darbeciler mutlaka geri adım atacaklardır.
İnşallah.
Zaten darbenin izleri Mısır'dan silinmek zorundadır. O noktada da e, gayretler e, hızlı bir şekilde devam edecektir. Bir yandan ter yaşlarımız, bir diğer yandan gözyaşlarımız akacak. Bir diğer yandan fiili dua yapacağız. Bir diğer yandan batını dua yapacağız. Yani seccadelerimizde dua, bir diğer yandan da sivil toplum kuruluşlarıyla aklımızı siyasetin emretmiş olduğu her argümanı kullanarak e, bu gidişata bir dur diyeceğiz diye düşünüyorum.
İnşallah. Çok teşekkür ediyorum Sayın Özdağ. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Evet, AK Parti milletvekillerinden Sayın Selçuk Özdağ'ın açıklamaları da bu şekildeydi. Mısır'da meşruiyete bir darbe vuruldu. Binlerce darbe karşıtı katledildi.